Evet sayın yolcularımız, T K sıfır dört numaralı uçağımız kalkışa hazırdır.
Merhaba, kaptan pilotunuz konuşuyor. Ben Müco, A K A Jeans. Bu gece hep beraberiz.
Değerli yolcularımız, uçağımız ah, birazdan oh, kalkışa geçeceğiz.
Bayanlar baylar hmm, ve sevgili çocuklar, Scorp Hava Yolları'nın S C P iki yüz on altı sefer sayılı uçağına ben kaptan pilotunuz e, Mete Akdeniz. Hmm, oh, hava sıcaklığı artı elli derece olup, oh yeah, hmm, çok sıcak oldu. Kokpite gel.
Ah, sayın yolcularımız, lütfen kemerlerinizi sıkı bağlayın. Sonra oluşacak sarsıntıdan biz sorumlu değiliz.
Değerli yolcularımız, ben kaptan pilotunuz Umut Gökçe Ali Sadi, Atatürk Havalimanı'ndan kalkmış bulunan Zırt Hava Yolları'nın İstanbul New York uçağında bulunmaktasınız.
Oğlum o değil de hiç kadın pilot sesi duydunuz mu? Resmen yolcuları korkutmamak için konuşmuyorlar gibi geliyor bana. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya kadın dediğin park edemiyor bile. Ben uçağı nasıl sürsün? Ah kadın dediğin neler neler yapıyor da senin haberin yok.